Merhaba tüm güzel kadınlar ve bizi gülümseyerek dinleyen erkekler. Ee, baharın da kokusunu artık alabiliyoruz. Ee, kıştan artık çıkalım ve bir bahar gelsin, yaz gelsin. <laughs> Daha cıvıl cıvıl olalım istiyorum. Ee, bugünkü konuğum Tülin. Ee, hoş geldin Tülin'cim, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim canım. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Tülin bizim her konuda destekçimiz. İlacın mı yok? Tülin'de var. <laughs> İşte üstüne giyecek kıyafetin mi yok? Tülin'de var. İş konusunda da zaten her konuda yardımcı. Ama ben bana ihtiyacım olan her şeyde Tülin'e gidiyorum ve bunun <laughs> için çok teşekkür ediyorum.
Genel olarak yaşadığım bir durum.
<laughs> E, Biliyorsun Havalı Kadınlar Kulübü kadına dair her şey konuşmak için kuruldu. Zaten havalıyız, biraz daha havalı hale gelmek için <laughs> kuruldu. Ben şunu sormak istiyorum. Sen fırsat eşitliğinin var olduğunu düşünüyor musun erkek kadın arasında? Ve sence eğer ki fırsat eşitliği yok ise veya var ise birlikte daha güçlü müyüz?
Şimdi şöyle genel bir değerlendirme yaparsak fırsat eşitliği var mı? Ee, evet, bizim şirketimizde var. Bunu görebiliyoruz. Bu konuda gerçekten e, özverili çalışmalar yapılıyor. Ancak genel olarak yaşadığımız toplumsal düzende bunu görmüyorum. Ee, kadının çok fazla daha desteklenmesi lazım. Daha çok bireysel bir e, varlık haline gelmesi lazım. Fırsat eşitliği derken birçok konuyu e, ele alabiliriz. Öncelikle eğitimde bir eşitlik sağlanması gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalar yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Ancak e, toplum olarak yine bunun gerisinde kaldık maalesef. E, kadın çalışanlar şu an e, Türkiye'de baktığınız zaman yüzde otuz civarlarında. E, hala eğitim görmemiş kız çocuklarımız var, eğitime dahil olmamış kız çocuklarımız var. E, bundan dolayı fırsat eşitliğiyle ilgili e, inandığım çok şey var. Ama uygulama aşamasında e, toplumumuzda bunu çok fazla yaşayamıyoruz maalesef. Bunun desteklenmesi gerekiyor. E, burada da işte birinci e, konu eğitim. Eğitimin kadın ve erkeğe eşit şekilde e, sağlanması gerekiyor. Akabinde iş yerlerinde e, bu konunun desteklenmesi gerekiyor. E, belki toplumsal e, işte reklamlar, çalışmalar, çalıştaylar yapılması gerekiyor. E, bu düzeye ulaşırız diye düşünüyorum.
Umarım, yani bence e, bu fırsat eşitliğine ulaşabilmek için birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Birlikte hareket edersek e, güçlü bir toplum oluşturabiliriz ve bu fırsat eşitliğini yaratabiliriz diye düşünüyorum. Sence kadınlar kendi aralarında e, birlikte olduklarında e, daha güçlüler mi, yoksa kadınlar birlikteyken daha mı böyle bir çekememezlik mi oluyor sence?
Ee, evet, geçmişten gelen bir söz vardı. Kadın kadının kurdudur. Aslında günümüzde kadın kadının yurdu olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Ee, ve birbirine gerçekten destek olması gerekiyor. Ee, birlikte bence çok daha güçlüyüz. Çünkü her alanda birbirimizi çok daha iyi anlayabiliyoruz. Gerek e, yaşam tarzlarımız, gere- e, gerek e, sistemimiz, <laughs> çalışma sistemlerimiz, vücudumuz, hormonlarımız, gelişimimiz, içimizde barındırdıklarımız. Hani bu konuda en çok biz birbirimizi anlayabiliriz.
Kesinlikle.
E, çünkü ne olursa olsun <laughs> bir erkekle kadının anatomisi farklı. Ama kadınların anatomileri de aynı olduğu için bu konuda birbirlerine çok daha fazla destek olabilirler. O yüzden kadın kadının yurdu olsun. <laughs>
Kesinlikle. Yani ben de e, seninle aynı fikirdeyim. E, birlikte hareket etmeli, birlikte e, birbirlerine destek olmalı ki e, gelişim sağlansın.
Evet.
E, çünkü e, birlikten güç doğar. <laughs> Biz de e, birlik olalım ve güçlü olalım.
Kesinlikle.
E, ben çok teşekkür ediyorum. E, bu e, kulübe dahil olduğun için ve buna inandığın için. E, ben biliyorum ki e, ve buna çok inanıyorum, birlikte e, çok daha güçlüyüz. E, ve sen her konuda e, destekçimsin, destekçimiz, yani tüm kadınların destekçisisin. E, ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Fırsat eşitliği tüm tüm dünyaya yayılsın. Ee, ki şunu da söylemek istiyorum. Ee, Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi dört yılında e, kadınlarla ilgili haklar başlanmış. Ee, bunun akabinde işte, e, bin dokuz yüz yirmi dört yirmi altı yıllarında yine çalışmalar yapılmış. bin dokuz yüz otuz yılında kadına bel-, yerel seçimlerde, e, oy hakkı tanınmış. E, bin dokuz yüz otuz altıda da genel seçimlerde, e, hak tanınmış. E, biz çok öncesinde kazanılmış çok büyük haklarımız var. Bunları geliştirmemiz gerekiyor, el ele olmamız gerekiyor. Hep birlikte bunu başaracağımıza inanıyorum.
Ben e, kadınlı Kesinlikle. Olimpiyatlarda kadınların çok geç katılmalarına o kadar şaşırmıştım ki e, okuduğumda. E, yani çok yakın bir gelecekte kadınlar hak kazanmış olimpiyatlarda e, oynamalarına ve katılmalarına. Ama ben gelişiminin çok şu anda daha hızlı olduğunu görüyorum. Belki tarihte biraz daha yavaş adımlarla ilerlemişizdir ama şu anda çok daha hızlı ve çok daha hareketliyiz ve çok daha güçlüyüz.
Daha da güçlü olacağız.
Evet.
Kutlamaya ne zamandan beri başladım? Herhalde on beş senelik bir mazisi var, öyle söyleyeyim. Daha öncesinde bununla ilgili çok fazla e, toplumumuzda herhangi bir şey yoktu, bir kutlama yoktu. Ya da ben farkında değildim, birey olarak mı fark etmedim ama genel olarak toplumsal olayları takip eden biriyimdir. Ama bir on on beş yıldır diyebilirim. Özellikle e, bunu şu an çalıştığım firmada çok güzel yaşadım. E, her sene güzelliklerle kutluyoruz. Gerçekten değer verilecek şekilde kutluyoruz. E, ben şunu da savunuyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nden ziyade e, bir kadın olarak pozitif ayrımcılık evet e, ve gelişme göstermesi gerekiyor ama şunu söylemek istiyorum, ben artık birey günü kutlamak istiyorum. Kadın erkek e, fırsat eşitliği kesinlikle olmalı ve herkese birey olarak, tüm toplumda herkese birey olarak davranılması gerektiğini düşünen bir insanım. Yani baktığınız zaman sekiz Mart e, acı bir tecrübeyle başlamış. E, bu kötü bir olgu. E, ama biz bunu güzelleştirmemiz gerekiyor. Biz e, kadın olarak pozitif ayrımcılık da olsa da biz her şeyden önce bir bireyiz.
Ben pozitif ayrımcılığın olması gerektiğini de düşünüyorum ayrıca.
İşte kabul olmadığı için galiba yani toplumumuzda hala bazı şeyler oturmadığından dolayı e, bundan kaynaklı oluyor zaten.
Biz her şeyi güzelleştiren e, bireyleriz.
Yani
E, ve aynen, aynen.
güzelleştirmeye devam edeceğiz.